Bakın size şimdi bir şey söyleyeceğim. Günlerdir, e, hatta neredeyse bir aydır Gassal diye bir dizinin reklamları tabelalarda, işte ne bileyim internet ortamında sürekli çıkıyor. Ben de merak ettim ve izlemek istedim. Açtım ve şöyle size göstereceğim.
Yani lafımı bitirmeden kaçmak nedir ya? Sanki bir şey yapacak adam. Tövbe tövbe yarabbim ya Resulallah.
Maalesef ki bir kelime bile anlamıyorum. Ben işitme engellilerin bu kadar yok sayılmasını artık tahammül edemiyorum. Türk dizileri kesinlikle izleyemiyoruz. Zaten insanlarla sosyalleşemediğimiz gibi aynı zamanda kendi kültürümüze, Türk kültürümüze, dilimize, her şeyimize, her şeyimize uzak kalıyoruz. Tamam, bir yerden vurulduk, duyamıyoruz, izoleyiz. Ama aynı zamanda kendi kültürümüze, kendi dilimize, bunlara da ulaşamıyoruz. Artık bunun hakkında her yere yazdım, hala bir şey yapılmıyor. Bu kadar çok yok sayılıp da engellerin hakkını savunuyoruz demesin bana kimse. Kesinlikle hiçbir şey savunmuyorsunuz. Defalarca yazıyorum. Defalarca mail attım. Defalarca söyledim gerekli kurumlara. Bir yaptılar, iki yaptılar. Fox'ta bir ara vardı altyazı seçeneği. Onu da kaldırdılar zaten. Abi yeter artık yani. O zaman siz umurumuzda değilsiniz yani. Bizden bir şey istemeyin. Geberin bir köşede. Dinlemeyin, duymayı verin deyin yani. Yeter ya.